Yani şöyle söyleyeyim, tabii Galatasaray'da başarılar dilerim yarınki maçta. Zor bir maç. Ee, kalbimiz, gönlümüz onların yanında yarınki maçta. Derbi, <sighs> yani ben on sekiz on dokuz yaşından beri derbi oynuyorum yani. Sahada da oynadım, kenarda da çok bulundum derbi müsabakalarda antrenörken de. Tabii ki derbinin havası başkadır. Derbinin mantalitesi başkadır. Derbinin konsantrasyonu başkadır. Oyuncunun bakış açısı başkadır. O yüzden iyi hazırlanmak lazım. Çünkü zor bir derbi olacak bizim için. Oynayacağımız takım ligin belki de en iyi takımı diyebiliriz. Çok sert bir takımla oynayacağız. Zor bir derbiye gideceğiz ama ona göre hazırlanacağız biz de derbiye. Yani sonuçta e, derbi maçıdır bu, belli olmaz ne olacak. Yani Çerni zaten sol ayaklı sağ kenarda oynuyor. Yani öyle kullan öyle kullanıyoruz. Yani şöyle, şimdi kenarlarda oynayan oyuncularımız var. Çerni var, Cengiz var, Jota var, işte Rashica var. İşte Bilal'i kullanıyoruz, Mustafa var. Var kenar oyuncularımız. Şimdi onları performansa göre değiştirerek kullanmaya çalışıyoruz. Yani birileri başlayacak, birileri beş-, bekleyecek. Yani hangisinin performansı nasıl olur bilmiyorum. Şimdi Abraham'ın da haftayı oynayıp oynamayacağı belli değil. Doktorla konuşmadık daha, omzu çıktı herhalde. Doğru mu?
Evet, omuzu çık.
Omzu çıktı yani. Bilmiyorum haftaya olur mu olmaz mı bilemiyorum.
Yarın M R var hocam.
İşte yarın M R'dan sonra belli olur. Ya bu oyuncuları dönerek kullanmaya çalışıyoruz. O yüzden Jota orada oynuyor. Jota'yı merkeze alıyoruz. Öbürünü kenara alıyoruz. Öbürünü öbür kenara alıyor. Oyun içerisinde oyuncularımızı değiştiriyoruz ama dediğim gibi çok da oyuncu profili olarak elimde şey yok. Böyle hani çok da oynayabileceğimiz bir şey yok aslında elimizde. İşte Abraham oynamazsa orada Bilal'i kullanıyoruz. Olmazsa Mustafa sakatlıktan çıktı. Mustafa'yı o da hazır değil. Yeni çıktı sakatlıktan. Yani bugün bir on dakika falan oynadı ama çok hazır değil Mustafa da. Yani oyuncuları zaman zaman değiştirerek kullanmayı planlıyoruz. Kim nerede oynar, nasıl oynar artık onu maçlarda göreceğiz. Yani dedim ya, bulmaya çalışıyoruz diye. Çalışıyoruz yani. Bakalım yani sonuçta üç tane yabancı stoperimiz var. Bir de Türk stoperimiz var. dört tane, bunlardan ikisini kullanmak durumundayız. İşte yani deniyoruz bakalım hangi ikili birbirine uygun. Ee, işte Paulista'yı oynattık Göztepe'de. O da sakatlıktan yeni çıkmıştı aslında. O maç çok iyi bir maç olmadı. İşte Udokai'yi deniyoruz. Emirhan fena oynamıyor. Yeni gelen oyuncumuzu deniyoruz. Yani doğru ikiliyi aslında bulmaya çalışıyoruz ama bu tandem e, değişerek, değişerek oynayabilir diye düşünüyorum bu e, belli bir yere kadar. Nereye kadar gideriz bilmiyorum. Yani sadece takımı tandeme bağlamamak lazım. Takımda on bir tane oyuncu var. Yani çok bireysel düşünmüyoruz. Biz takım olarak düşünüyoruz daha çok.